Merhaba, ben Hande. Blues Yoga kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz yoga terapi. Yeni bir seriye başlıyoruz. Krishnamacharya çok eski bir yoga üstadı ve jenerasyonlar boyu yogaya katkıları çok büyük ailesinin ve kendisinin. Krishnamacharya'nın getirdiği bir kavram yoga cikita krama. Yani yoga pozlarının terapi amaçlı adapte edildiği bir stil. Buna viniyoga diyoruz ve bugün sizlerle yeni bir seriye başlıyoruz. Bu serilerle aslında yoga pozları adapte edilerek, uyarlanarak omurga rahatsızlıkları, farklı bölgelerdeki kronik ağrılara yönelik biraz rahatlama, biraz gevşeme getiriyoruz. Hazırsanız bugün bel ağrılarına yönelik bir seriyle başlayalım. Bel rahatsızlıkları temelde 3 ana sebepten kaynaklanır. Bir tanesi leğen kemikleri ve oturma kemiklerinin tamamını oluşturan o pelvis bölgesi ile bu lumbar dediğimiz omurganın alt kıvrımı arasındaki bütünlük diyelim. Bu bütünlük tam olmadığı zaman, bel kaslarında güçlü olmadığı zaman bel omurlarında sorunlar çıkmaya başlıyor. Bel kaslarında ağrılar olabiliyor. Bu ikisinin dengeli bir şekilde omurga ve pelvisin birbiriyle uyumlu bir şekilde oturuyor olması önemli. Eğer ki lumbar bölgesi çok fazla oyuksa bel sıkıntılarımız daha fazla olabiliyor. İkinci konu bacak arkası. Eğer ki bacak arkası kasları, yani bedenin arka tarafı yeterince güçlü değilse, esnek değilse bele yük biniyor. Diğer tarafta bedenin bacak ön tarafı, özellikle de psoas dediğimiz kas grupları. Oralardaki esneklik ve güç yapısı da gene bel bölgesine binen direnç olarak bize geri dönüyor. O yüzden bel ağrıları çekiyoruz veya bel fıtığı yaşıyoruz. Dört ayakta başlayacağız. Eller omuz mesafesinde, dizler kalça mesafesinde. Bileklerle omuz başlarını mümkün olduğunca aynı hizada tutun. Önde tutmayın. Bilekleriniz yorulur. Yoga terapi küçük hareketlerle büyük kas grupları ve küçük kas gruplarıyla çalıştığımız bir çalışma. Mümkün olduğunca nefesle birlikte hareket edeceğiz. Her zaman olduğu gibi. Al nefes, başın tepesinden ileri uza. Verirken sırtı yuvarlayarak, dirsekleri bükerek, belini uzatarak kalçalar topuklara gelsin. Alırken nefesi, nefes boyunca öne gel. Verirken nefes boyunca geri git.
Bu şekilde 6 tane al nefes, matı çek. Ellerinle uza. Ver nefes, it matı, sırtı yuvarla, çeneyi kapa ve geriye doğru git. Burada belinin özellikle bu bölgesinde bir uzama hissedeceksin, bir açılma. Sakrum bölgesinde. Tekrar al nefes. Uza, başın tepesinden ileriye tam dört ayağa geldin. Ver nefes, çek geriye. Al nefes, dört ayak. Şimdi burada acıyorsa dizlerinizin altına battaniye koyabilirsiniz. Ve buradan eller bedenin iki yanında dizlerin üstünde. Ayak parmakları kıvrık olabilir, uzun olabilir. Dizleriniz nasıl rahat ediyorsa. Buradan kollar uzuyor yukarıya doğru. Avuç içleri birbirine bakıyor. Verirken nefesi eller geriye doğru döndü. Kalçalar topuklara doğru gidiyor. Alın yere. Alırken yüksel. Omurga uzadı. Başın tepesinden tavana doğru omuzları kulaklardan uzak tut. Verirken gel geriye. Nefesi boşalt. Al nefes, yüksel. Gene 6 tane bir nefes, bir hareket. Alırken nefesi, hareket devam ediyor, onu izliyor. Verirken aynı şekilde hareket, nefesi izliyor. Ve ver. Al nefes. Ve rahatlat. Yerde devam edeceğiz. Ellerle yeri çok fazla itmiyorsun. Sırtınla kalkıyorsun. Alırken nefesi tek bacağı kaldırdım. Verirken alın yere, ayak yere. Bu sefer sol taraf. Alırken nefesi sağ bacak yeri itiyor. Sol ayak bükülerek kaldırdım kendimi. Verirken nefesi alın yere. Tekrar al nefes. Sağ ayak çekildi, topuk kalçaya doğru. Ver nefes yere. Sol taraf. Al nefes. Point edebilirsin ayağını. Kalçayı yere it. Bel kaslarını güçlendiriyorsun. Ver nefes. Bırak. Bu şekilde 6 kere sağ ve solu yaptıktan sonra çift bacak birden topuklardan uzadın. Ver nefes, bırak. Burada bacakların üstünü itmek önemli yere doğru ve kalçaları, kuyruk sokumunu içeri doğru kıvırmak önemli. Tekrar al nefes. İtebildiğin kadar it, kendini ayakları çek, kendine verirken nefesi bırak. Alın yere. Eller göğüs kafesinin yanında. Tekrar al ve ver.
Ve dinlen. Kalçaları sağa sola salla. Tekrar aldım nefes, dört ayak. Verirken dirsekleri büktün. Çeneyi yuvarladın ve çocuk. Tekrar al nefes, dört ayak. Ver nefes, çeneyi yuvarla, dirsekleri bük ve çocuk. Her seferinde arada 3-4 kere bu hareketi yap ki bedende rahatlama olsun. Sakrum bölgesinde, bel bölgesinde, sırtta uzama olsun. Ayağa kalkacağız. Sağ ayak öne, sol ayak öne ve kaldır kendini ayağa. Sağ ayağı geriye aldın. Sol ayak önde. Sağ ayak tabanı yerde. Sol bacak uzuyor. Burada elin yere kadar muhtemelen gelmeyecek. O yüzden mutlaka yanında iki tane blok olsun. Ve <clears throat> bloklar ve ayağının şöyle bacağının iki yanında kalsın. Sol elde arkada dinlenebilir. Burada önemli olan sol kalçayı geriye çekerken sağ kalçayla sol kalçanın ikisinin de öne bakması ve kuyruk sokumunuzu arkaya geriye değil aşağı ve yere doğru döndürmeniz. Sağ kolla yukarı doğru uzadın. Verirken nefesi sol kalçayı geriye çekerek katlan. Eller istediğin yere gelebilir. Tekrar sağ kolla ileri doğru uza. Yarı yol. Ver nefes. Katlan. Al nefes. Yüksel. Sağ kolla. Ver nefes. Katlan. Bacağa doğru. Al nefes. Yarı yol. Sırtı uzatıyorsun. Sol dirsek düşmüyor. Ver nefes. Katlan. Al nefes. Yüksel sağ kolla. Ver nefes. Rahatla. Bu şekilde al nefes verirken bacağa doğru katlan. İki topuğu birbirine çekerek. Tekrar aldın nefes. Yere paralelsin. Kol uzuyor. Ver nefes. Katlan tekrar. Tekrar al nefes. Yüksel ve rahatlat. Bu şekilde 6 tane iki tarafa da yapıyorsun. Sol ayağı geriye aldın. Sağ bacağı gerdirdin. Sağ el yerine yerleşti. Belin arkasına. Sol kol uzadı. Topuk yerde dümdüz uzuyor arka bacak. Verirken katlandın. Sol el nereye gelebiliyorsa orada bloğa destek aldı. Bacağa doğru katlandın. Alırken nefesi sol kol uzuyor ileriye. Başın tepesinden ileriye doğru uzadı. Verirken nefesi katlan. Alırken yüksel, nefes al. Arka topuk hep itiyor. Ön ayak baş parmağını yere doğru it. Verirken nefesi tekrar katlan.
Alırken uza. Verirken katlan. Alırken yüksel. Verirken rahatlat. Tekrar dört ayağa doğru geldin. Verirken nefesi git geriye. Al nefes. Baş ileriye. Dört ayak, ver nefes. Sırtı yuvarla. Burada ayaklarınızın üstünü basarsanız daha derin bir açılma olur. Bel ve sırt bölgesinde, arka belde. Al nefes. Dört ayak. Ver nefes. Sırtını yuvarla. Gel geriye ve tekrar dört ayağa geldikten sonra yavaşça öne doğru bırak kendini yere doğru. Şimdi başını sağa çevirdiğinde ellerin gene göğüs kafesinin yanında. Baş sağdaysa sağ bacakla başlayacağım. Aldım nefesi. Sağ bacağı geriye uzatırken biraz hafif kaldırıyorum. Başı ortaya çevirdim. Verirken indirdim ve sola doğru çevirdim başı. Şimdi sol bacak kalkacak. Sağ bacak güçlü yeri itiyor. Sol bacak kalktı. Göğüs kafesini sırt kaslarımı kullanarak açtım. Baş öne geldi. Verirken sağa doğru bıraktım. Başı ve bacak yere. Her şey gevşedi. Tekrar sağ bacağa geçtim. Sol bacak aktif yeri itiyor ayağımın üstüyle ve üst bacakla. Sağ bacak geriye uzuyor. Başım öne döndü ortaya. Verirken nefessiz. Bacak yere geldi. Baş sola. Şimdi sol taraftayım. Sol bacak kalktı. Baş ortaya. Ver nefesi. Bakışlar sağa döndü. Her şey serbestçe yere geldi. Bu şekilde 6 tane. Al nefes. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes. Evet, 6'yı tamamladıktan sonra dinlen. Beli sağa sola, kalçaları şöyle sallayarak rahatlat. Ve buradan tekrar dört ayağa gel. Nefesi boşaltırken sırtı yuvarla. Alırken uza ileriye. Verirken dirsekleri bük, çeneyi yuvarla. Alırken uza ileriye. Kollar aktif, eller yeri itiyor. Omuzlar kulaklardan uzak. Son 2 tane daha. Git. Tekrar gel ortaya.
Ve rahatlat, kendini rahat bir oturuşa doğru getir. Derin dinlenme ya da şavasana varyasyonu yapacağız. Dizlerinizin altına mutlaka bir yükselti alıyorsunuz. Dizlerinizin altına bu yükseltileri yerleştirip bu şekilde sırt üstü uzanıyorsunuz. Ve burada beli yayıp, sakrum bölgesini yayıp, omuzları da serbest bırakıp kürek kemiklerini aşağıda biraz birbirine yaklaştırıp rahatça göğüs kafesini yerleştirin ve bırakın artık yer çekimi işi yapsın. Ve bu şekilde en az 6 dakika, 7 dakika derin dinlenmeyle bitirin çalışmanızı. İyice ağırlaşın, gevşeyin. Bütün uzuvlar, kaslar, bağ dokular adeta toprak ananın içine gömülüyor. Yüzünüz rahat, dil gevşek, dudakların arası hafif açık.